Kır kırlangıcı. Kırlangıçgiller familyasından bir kırlangıç türüdür. Boyları 17 ila 21 santimdir. Üst tarafları parlak, koyu mavi renktedir. Uzun çatallı bir kuyruğu vardır. Yuvaladıkları yerler eski harabeler, balkonlar, ahırlar, yerleşim yerlerine yakın yerlerde yaşarlar. Yuvalarına 4 ila 5 yumurta bırakırlar. Böceklerle beslenirler. Çok iyi bir ötücüdür. Yaz mevsimini Türkiye'nin sıcak yerlerinde geçirirler. Yılda 3 ila 4 defa kuluçkaya yatarlar. Kuluçka dönemleri ise 3 haftadır. Dünyadaki en yaygın kırlangıç türüdür. Dünya çapında 251 milyon kilometrelik bir alana yayılan, dünyanın herhangi bir ötücü kuşunun en büyük doğal dağılımına sahip gibi görünür. Mavi üst kısımları ve uzun, derin çatallı kuyruğu olan kendine özgü ötücü bir kuştur. Avrupa, Asya, Afrika ve Amerika'da bulunur. Tahmini hızı yaklaşık saatte 72 kilometre, kır kırlangıcı tipik olarak açık alanlarda sığ sudan veya yerden 7 ila 8 metre yukarıda genellikle böcekleri yakalamak için tarım makinelerini takip ederek beslenirler. Ancak ara sıra su yüzeyinde de avlanır. Büyük sinekler diyetin yaklaşık %70'ini oluşturur.
Erkek kır kırlangıcı üreme alanlarına dişilerden önce döner ve bir yuva yeri seçer. Daha sonra bu yuva yerini geç gelen dişiye uçuş ve güzel ötüşleriyle duyurur.